Merhaba arkadaşlar, Teknosa'da bir bölümde hoş geldiniz. Parkur videosu. Bugün yanımda Bora ve neydi lan? Heh, Yusuf.
Yusuf.
Birden başlayacağız. Expert 1. O Expert 1'e niye geldik lan? Easy'den başlayalım.
Tamam, spawn'a gelin.
Dur, spawn mı yazacağız?
Aynen, slash spawn. Bir, çok kolay yalnız. Bir.
Ya birden ay 13'e bastım.
Oğlum slash spawn yaz, gel bire.
Ya. Hangisi bir ya? Bir gözükmüyor.
Oğlum bir yazar, iyisi bir.
Tamam, ben tıkladım.
Aa, ben de tıkladım. Başlıyoruz.
Bu ne lan?
Ben bitirdim, ikiye geçiyorum.
Aa, işte <laughs> rezalet. Bu ne lan?
<laughs> Düştün mü?
Oğlum lagdan attı ama bak.
Videoda görürüz ama. Ha. Lagdan mı değil mi?
Çekil lan önümden.
Aslında düştüm.
Biz üçteyiz biz.
Ne var yani, her insan düşebilir.
<laughs> Henüz.
Lan düştüm.
Aa, 2'ye geçtim.
Gerçek hayatta olsa demir blokları ben kırar giderim lan.
He, demir bloğu sen kırmak.
<laughs>
O seni kırmasın.
Aynen öyle. Rezalet ya.
Kırarsa biz de onu kırarız.
Parkur yapışım rezalet. Şaka be. İstersen pro yapalım da size acıyorum. Var ya sizi niye şu an var ya bilerek yapıyorum var ya sizi görmek için.
Dörtte geldik oğlum biz.
Biz dörtteyiz oğlum.
Havan kimi? Lan koştuğum için düştüm.
Al.
Ya.
Lan ben düştüm.
Sen koşamıyorsun zaten.
Oğlum bende bir şeylik var, yürüyemiyorum yoksa şey oluyor.
Sen niye düştün?
Kim?
O anca beraber ganca beraber. Ben de dörde.
Ben 5'e geçtim.
Al dörde geldim ezikler sizi.
<laughs>
Oğlum var ya yürüyemiyorum.
Ben 6'ya geldim.
5 çok mu kolay lan?
Lan nasıl düştüm?
Şimdi
Ben 5'teyim.
aslında düşüyor da yalan konuşuyor.
Oğlum 5 çok kolaymış lan.
<laughs> Aynen la. Altı.
Lan oğlum şu çitlerde.
Ama Ace'i de kolay. Expert'te ne bakacağız acaba? Aa!
Easy 7. Oğlum experte girdi ki o kolay, ben ilk başta yaptım. O da kolay. Ya o kadar da zor değil ya.
Ben 7'deyim.
Aha easy 8'e girdim ben.
Ben 7'deyim.
En önde benim şimdi. Lan nasıl düştüm?
Oğlum en önde sensin de abiniz.
Kaydı lan.
Ana ben niye zıplamadım ya?
Ben de sonunda düştüm lan. Aynı yerde düştüm.
Oğlum önümden çekil.
Zıplamadığı için kendini yerde buldu.
Oğlum çekil git önümden. Lan hep senin yüzünden.
9'a geçmek üzereyim. Aha, easy 9'a geçtim.
Az daha düşüyordum. 58'deyim.
Ben 7'deyim.
No. <laughs>
Hepiniz nobsunuz oğlum.
Lan yine 7.
Oğlum bak yemin ediyorum mouse'umla klavyede de şey olmasa var ya. Oo.
Easy 10.
Oğlum ben hala 7'deyim.
Ben seni expert'te bakalım, expert 2 diyemeyeceğim.
Dur. Easy 11.
Oğlum ben 7'deyim lan.
Takır takır geçiyorum logo, dur.
Tamam lan başlıyorum hadi.
Easy 12.
Lan yeter ya.
Ben 5'teyim. <laughs>
Hala videoda mısınız?
He.
<laughs>
Şaka lan, ben 10'dayım.
Oğlum,
Az daha düşüyordum, yemin ediyorum söverdim ha.
7'de birlikteydik. Şimdi ben kaçtayım? Lan orada niye düştü?
Kaçtasın al?
Yana değdiğim için çok zıplayamadım.
Ya. Allah işte yüce Rabbimin, kurban olduğum yüce Rabbim böyle dalga geçenlere. 12'deyim ezik seni.
Abi ben hala 8'deyim.
Geldin sonunda değil mi?
Düşecek şimdi.
Size avantaj verdim ya.
Oğlum bak şimdi de zıplayınca oluyor. Efendim oğlum efendim. He kuşum he. Ha sıç üstüme sıç.
Oğlum en son 2 blok zıpladım ama olmadı. Orada zıplamamam lazımdı ya.
Bakalım ilk kim bitirecek?
Gel lan.
Tabii ki.
Buraya ben geri çekilmeden yapıyorum lan.
Nobs.
Geldim anam.
Kaçtasınız?
Zıplamadım.
Ya bir şey mi diyordum, bir şey mi diyordum? Hani en önde sen galiba.
Veya kaçtasınız?
Ne oldu?
Lan lag oldu.
Ben 13.
Hep senin yüzünden.
Ve 14.
Ve 11. 10 pardon.
12'de tıkandım lan.
Aynı mapı bir daha yapıyoruz lan, bu ne?
Lan,
Ya. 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 Ya söyleyeceğim, yemin ederim söyleyeceğim. Orada düşülür mü ya? Yemin ediyorum bu videoyu atmayacağım. <laughs> Şaka şaka.
Geçmeyeceğim.
atma lan.
Atacağım oğlum, atacağım. Rezalet izini göstereceğim. Bak yemin ederim düşersem yemin ediyorum.
Bu sefer de
Heh, tamam 15'teyim.
ben 12'deyim hala. Heh tamam geçiyorum.
Hayla evet. Oo, buradan da düşersem var ya.
Tamam geçtim.
Buradan düşersem. Buradan düşersem.
Burada var ya direkt geçiyorum ben 14'e. Tamam 14'e geçtik.
16'dayım.
Sen neredesin Bura? Baru? Bura?
Baru. Banu, Banu dermiş gibi.
Bora. Neredesin?
12.
14.
Oha! Ben
Hadi
Lan
17'deyim.
15. Sen neredesin?
12 ya.
18.
18 mi? Ne zaman geçtin?
Atıyorum. <laughs> Şaka be. 18'deyim yemin.
15.
Lan yeter, ben hala 12'deyim.
Lan burada merdiven var.
Oha mık buzlu yer var. Yedik nanayı.
Oğlum buzlu yer güzel değil ya. 16.
Yedik nanayı işte.
Sen kaçtasın Sedat?
19.
Ben 17. Geliyorum yani.
Lan çok gidiyor. Lan.
12'de takılıyordum. Bunlarda hemen geçtim.
Ben 12'de kaldım lan.
Aa 18'de şey var. Buzul var.
Ha, sen 19'u göreceksin. Ben 20'ye geçtim.
Orada.
Ya düşmeseydim yemin ediyorum şu an o parkuru bitirmiştim.
Aha 19'dayım. Çüş lan 19'a bak.
Ama
Ya işte sen 20'ye geleceksin, 20'ye gör nanayı.
Göreceğiz.
Asıl babayı göreceksin de. <laughs>
Yani göreceğiz yani.
Ve 21'deyim.
Ben hala 19'dayım.
ben hala 14'teyim.
Sen kaçtaydın? Sen 12'de misin?
14.
Ha 12'deysen artık kafa atacaktım sana da.
Yok lan 14.
Ben de 20'deyim. 20'de bir şey yok lan. Aa varmış.
22.
Tekli buzullar daha kolay lan.
Aha.
Evet. Bana göre. O 21'deyim.
23. Aa 23 çok şeyle güzel, camlı.
Ya oğlum. Canlı.
Camlı demek istedim.
Camlı.
Canlı canlı.
Evet, camlı parkur.
<laughs> Canlı mı camlı mı? M mi N mi?
Camlı tövbe.
Ya yeter.
Lan cam cam. Bildiğimiz cam yok mu cam? Hani pencereyi açarsın.
Tamam.
Hele şükür.
Tamam tamam. 22'deyim. İlk başta canlı zannettim. Sen neredesin?
Ve medium 1. Medium 1'e geçtim beyler. Medium 1.
Kaçtan sonra geçiyorsun?
24 mü ne?
Ha, 25 değil de 1 olur.
Baba ben medium 1'deyim. İzlikler sizi. Medium'dan sonra expert.
Oğlum ben 15 geçemedim lan.
Ne oldu lan?
Hadi sizi bekliyorum. Bilerek düşeceğim.
Pixelmon server yazıyor.
Evet.
Minecraft server.
Adam önüme geçiyor ya. Söveceğim.
Oğlum. Ben burada takıldım. Çok kaygan oldu buzlar.
Mal çünkü zorlaştı. 2 saat orada kalırsan.
Geçeceğim, az kaldı, dur.
18'deyim ben.
Şu düştüm ya.
Lan adam bak söyleyeceğim sana, giriyor git peşimden geliyor.
19.
19?
Ve medium 1'deyim, medium 2.
Oh tamam be, buzlardan kurtuldum ya.
Medium 2'ye geçelim.
Oğlum şu buzlar çok kayıyor lan.
<laughs> Bağırdım la.
Aa camlı.
Korktu la şey.
<laughs> Kuş.
<laughs> Kuş korktu, bağırdım ona.
Bora.
Aha şimdi yanıma tırmanıyor. Öpüyor.
Banu diyor ya.
Öpüyor beni. Korkuyor çünkü ama bazı bağırdım.
Suçum değil ya.
Yazık hayvan. Gel gel yavrum. Yavrum.
Öpücük atma oğlum.
Mal ne? Kuşa da sapık ya bu çocuk. Medium 2'deyim.
Medium kolay mı?
Ben medium'a geçmedim.
La
Medium'a gelmek üzere.
Bence medium biraz zor ya. Medium gel ciddiyim zor yani. Biraz.
Medium orta oğlum.
Her neyse. Biraz zor ama.
Easy 24.
Aa! Bak medium 2'ye geç, bir tane bölüm göstereceğim, orayı yapamazsın.
Yaparsam. Dur oğlum ben iyisi değil.
Dur geliyorum ben. Medium 1'deyim.
Bak bilerek düşüyorum, seni bekliyorum bak.
Altın ne oldu lan medium 1?
Ha?
Lan ya yeter.
Medium 1'i yapıyorum, bekle.
Bak sen bilerek düşüyorum yemin ki bak seni bekliyorum. Yüz ifadeni göreceğim, geçemeyeceğim.
Lan dur. Medium 1'i geçemedim, bekle.
Oğlum senin yüzünden bilerek düşüyorum, geçeceğim bana ne amık. Sondan ağrı izlerim seni.
Geç. Ben medium 2'yi görmek istiyorum da daha medium 1'i geçemedik. Aha tamam medium 1'i geçeceğiz. Anam
Geç geçti.
Al.
düştüm orada, taşa basamadım.
Medium 3'e geçtim.
Ne zaman?
Oha lan. Burası zor.
Sen neredesin Bora?
Oğlum ben easy 20'deyim.
21 az kalmış.
Kaçta bitiyor?
24'te.
Ben medium 4'e geçeceğim Allah izin verirse.
Ben medium 1'deyim daha ya. Vallahi zormuş ha medium'da.
Medium 4'teyim. Biraz zor diyordum ha, orta orta diyordun ha, gördük ortayı.
Ama orta demek yani medium.
Medium'un orta demek olduğunu biz de biliyoruz. Artist.
Orta boy. <laughs> Aa, 21'de kaldım.
Sen espri yapma.
Acaba nerede bitiyor?
Ya ya. <laughs> Medium 1'e geldim, şaka yaptım.
Medium 1'e gelseydim seni görürdüm.
Biliyorum MK. Kim hoparlör açtı?
La abi yeter diyorum ya.
Kapatsın hoparlörü.
Lan medium 4'te bir basamak atamıyorum. 1 1. Ha. Lan! Oğlum medium 4'e geldin de. Sen halen medium 1'de misin?
Aha.
No.
Oğlum şu taşa zıplayamıyorum.
Ya işte ben de o taşı zıplayamıyordum. Bayağı gerilmen gerek.
Lan.
Bayağı gerilmen gerek.
Kaydı. Zıplıyordum düştüm. Yana düştüm. Taşın üstünde taşın yanına yani.
Ya sadece buzdan atlayacaksın.
Bildiğin.
Altınla alakası yok. Altına değmeyeceksin bile. Lan
Ne?
söveceğim. Geçemiyorum. Aa, yeter. Aa boncuk tamam pardon.
Buna koyayım bir ben geçemedim ya.
Kaçtasın?
21 hep son yerde ölüyorum.
İyi bari 21 olmak.
Ben o medium 1'de kaldım. Ne zaman bitirek videoyu?
Ben de medium 4'te.
Kaçıncı geldiğinde yoksa dakikalı mı bitireceğiz?
Ben şeye kadar bitireceğim. XP Expert 1. Ben bitiririm de sizi bilmem.
Hepimiz bitirek ondan sonra.
Ha, bir de onu bekleyeceğim videosunda.
Evet.
Beklemeyin siz beni beklemeyin.
<laughs> Tamam bekleme sen bitir. Öndeydim. Ne oldum ya?
Arkadaşlar bu video biraz uzun sürebilir, sıkıcı belki <laughs> olabilir. Ama yine de abone olmayı unutmayın siz yani. Abone olmazsanız zaten ben size ne yapayım? <laughs> Neyse tamam.
23.
Arkadaşlar abone olun da artsın yani. 2 abone var ya.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. O 2014 premiumları attım. Bakabilirsiniz hemen.
Ben de gördüm.
Arkadaşlar oradan premium alıp da abone olmayana yemin ediyorum ayıp olsun. Haram demiyorum bakın, helal hoş olsun. Ama yani ayıp. O kadar bak yemin ediyorum o premiumların hepsini kendim yaptım. Bir sizden alıp da size vermedim yani. Hani bazıları açılıp açılmayabilir. Hani bazılarında hata oldu biliyorum ama koydum ne bileyim yani gelişine bir daha uğraşmayayım dedim.
Oley taşı geçtim.
Hani en fazla 20 tane girmeyen vardır.
Anam düştü.
30 tane daha atacağım arkadaşlar telafi etmek için. Ama abone olduğunuzu göremiyorum yani. Hala abonem aynı. Yani ayıp, yemin ediyorum ayıp. O kadar uğraştım ben buna.
La yeter ya.
Emek verdim.
Siz de bir abone olmayı unutuyorsunuz.
Yani.
Abone olmuyorsunuz. Değil mi?
Aynen öyle.
Ben olsam olurdum yani.
Olma
Ben kullandım bir tane oldu yani. Bir iki tane, 10 tane hatta 20 tane, 30 tane denesem de olur yani. Şu an onu bile kullanabilirim. Kullanıyordum hatta.
sen de azıcık hatta. <laughs> Gaza geldin. 10-11 diyeceksin şimdi. Boncuk dur yavrum dur dur.
La ya.
Şu taşı atladım. Orada düştüm ya.
Lan! Yeter!
24.
Anam ben duvara değiyormuşum.
O taşa atlamak emekleri hep boşa gitti ya.
Sen hala medium 1'de misin?
Hala medium 1'deyim ya.
Sen hala medium 1. Allah cezanı <laughs> versin.
<laughs>
Başka bir şey değil.
Can deyip atlıyormuşum ya. Sıkıntı oradaymış.
Za za ikizdi. Za za ikiz. Aa, aa. Allah.
Ha.
X O. İkiz değil.
Düşmedim. Hadi düşme düşme.
XP yaz. T'ye yaz.
Hayır hayır düşme. Hayır düşme. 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 Sağda mı solda mı? Aa! Düşme. Düşme. Düşme.
Oğlum bağırma lan şöyle.
Düşme. Oğlum ne yapayım ya? O zaman söyleyeyim, en iyisi bu mu?
Söversen video biter. Aha geçtim video 2.
Yo, dıt koyarım, dıt dıt.
Medium 2.
Dıt dıt. Heh.
Medium 2'ye geçtim.
Lan. Aha Rıza.
Sen neredesin Bora?
Ben medium 1'deyim.
Ben experte geçiyorum.
Tam
Yok lan.
Geçtim.
da ben bitirdiğim anda.
Ben easy 24'deyim.
Expert 2.
Sen medium kaçtasın?
Oha ne kadar basit. Ne?
24.
Mal video.
Yok sana demiyorum.
Ben mi? Ben expertteyim oğlum.
Ha. Yok medium kaçta bitiyor?
Bilmiyorum, şaka yaptım çünkü medium 4'teyim.
Ha, ben de medium 2'deyim. Oğlum bak medium 1'i geçmek zor.
Oha adama bak.
Medium 1.
Yani o kadar kolay zannet.
Bug mı yapacak? Vay piç, bug yapacak.
Ne oldu?
Adam bug'la geçecek.
Ben zıplıyor medium yazıyor. <laughs>
Vay şerefsiz.
Abi şu merdivenler.
Adamın yaptığını görseydiniz var ya aklınız hayaliniz durur.
Zıplayamadım ya. Geriye gitmeyi unuttum.
Ya ama harbi söveceğim ya.
Ne oldu ya?
La bu kadar şey mi ya? La yürüyüşüm bir tuhaf ya. Ciddiyim bak, beni mesela benim yanımda olsaydın şu an hak verirdin. Şu mouse'la klavyeye bir şey demiyorum da.
Bekle diyeceğim.
Mouse'a var ya sövesim geliyor. Bir de şu yürüyüşlere bir şey var.
Bak sana bir mouse tavsiye edeceğim. O kadar güzel ki 7 tuşlu.
Yok tamam.
Ama pahalı biraz, 67 milyon.
Ona vereceğime var ya 5 liralıktan 10 tane alayım.
<laughs>
Satayım. 6 liradan kâr. Oğlum manyak mısın? Benimki de işte biraz pahalı. Log işte. Ay log iş diyorum ya.
Benim abim olduğu için abim alıyor.
Abinden çoruyorsun tabi sen.
<laughs> Yani.
Of video 17 dakika oldu. Sıkıcı olacak ha. Video 15'e geçemezsem kapatacağım.
Medium 3'e geçtim.
Buldum ben hala medium 1'deyim. O taş var.
Parkur nobları diye yazacağım. <laughs>
Ya bir git ya. Medium'a kadar gelebildik.
Hepimize diyorum lan.
Medium'u
Sen gelebildin mi la şey nedir o?
Evet.
ben medium 3'teyim.
La, seni bekliyorum daha deminden beri ya.
Ben medium 3'teyim oğlum.
Hadi seni bekliyorum, bilerek düşüyorum hadi. Hadi.
Neredesin ki sen?
Medium 4. Seni bekliyorum. Ha şimdi geçeceğim ya.
Geç geç.
İyi. Bekle. Geçeceğim şimdi.
Hadi. Arkadaşlar size tavsiyem ne oynarsanız oynayın, Bismillah çekmeyi unutmayın. Hani ne oynarsanız namaz kılın, ibadet edin.
Ne? Ne çekmiyor?
Yani ne yaparsanız yapın, Bismillah çekmeyi unutmayın her oyuna başlarken. Ne yaparsanız yapın, şey yapın yani. Bismillah unutmayın.
Besmele.
Böyle cenabet <laughs> cenabet oturursanız zaten sonucu olmaz benim gibi.
Dur dur. Sedat. İlk öğrendiğin sure.
Ha?
İlk öğrendiğin sure.
Sübhaneke.
İbn Fatiha.
Oğlum Bismillahirrahmanirrahim dedim. Medium 1'i geçiyordum lan.
<laughs> Bence 20 dakika olsun bırak.
Süreceğim, süreceğim. Ya keşke abdest alsaydım.
Oğlum ben şu taşı geçemiyorum ya.
<coughs>
Oğlum şu merdivenleri sevmiyorum ya. Merdiven tam bitiriyorum düştüm ya.
Ya oğlum artık geçeceğim seni, beklemeyeceğim vallahi ya.
Geç geç.
La, hayır beklemem lazım seni. Buradan da düşersem yemin ki söverim.
Hak mı vereyim?
O geçeceğim. Hadi Allah, Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yeter.
Gelmek üzereydim senin yüzünden bağırdığın için ya.
<laughs> Ya ben de sen vardın diye düşündüm.
<laughs> Korktun mu?
Oğlum bağırma lan şöyle.
Tamam.
Yani oğlum düştüm senin yüzünden.
Aynen.
Oğlum var ya size benim yerimde olsaydınız var ya tam ucunda düşüyorum. Bak parkur geliyorum, geliyorum.
Ama ben öyle demezdim ya.
Lan merdiven var.
Ne derdin? Sövmek daha mı iyi?
Yo.
E.
Ama sövmezdim yani. Yine de normal davranırdım.
Ikınayım o zaman.
<laughs> Ya da gülerdim.
Ağzına sıçayım ben parkuru.
Aha merdivenler bitiyor.
Ay hele şükür bak.
Merdivenler bitti. Merdivenler bitti. Anam. Çitte düştüm.
Var ya ciddiye alsam her türlü geçerim.
Aa.
Al o zaman.
Biz sanki ciddiye alıyoruz.
Var ya ciddiye alırsam geçerim dedim, şimdi bir basamak atamıyorum.
<laughs>
Rezil rüsva oldum. Lan şimdi bir basamak ciddiye alacağım lan, tamam.
Medium kaçtasın?
4.
Sana demiyorum bu oraya.
Bir.
Oraya hala geçemedin mi?
O taşta kaldım, geçemiyorum o taşı.
Medium 3'teyim ben.
Oğlum ben böyle parkur yapanın ellerini öpeyim. Çok ağzına sağlık ya.
Ama güzel yapmışlar.
Ağzına sağlık. Çok sağlık.
Ama güzel yapmışlar.
Ağzına, onun ağzına var ya balgam atayım. <laughs>
<laughs> Lan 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 söylemek istemiyorum.
Ben de kendimi çok pis zor tutuyorum lan.
Parkurdan sonra ne çekelim?
Bilmem neyse. Bir şey diyecektim de.
Ben şey derdim şey çekelim.
Tamam, videodan sonra söylersin.
Yani. Yani bu videoyu kesin atıyoruz ha.
Oğlum 21 dakika 21 dakika oldu. Videoyu atacağız da 21 dakika oldu. Sıkıcı olmasın. Bitirelim birazdan.
Tamam bitir ya şimdi.
Dur bitireceğim.
Yok lan dur, ben 2'ye geçeceğim.
5'e geçene kadar, 5'e geçene kadar. 5'i görmek istiyorum. 5 benim hayallerimde. Aha, hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ama becerememiştim.
Bismillahirrahmanirrahim. Susun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Geçme geçme geçme.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oba! Oba! Medium 5. Medium 5. Medium 5.
Geçtin mi?
Medium 5. Medium 5.
Geçtin mi?
Medium 5. Evet. Medium 5. Medium 5.
Bitir o zaman.
Medium 5.
Bitir o zaman.
Bunu da geçebilirsin artık.
Bir el yap bitir. Videoyu uzatmayalım.
Of, 2'ye geçtim ben de.
Arkadaşlar sıkılacak. Görüşürüz diye bitirek işte.
Kara kırmızı rengini veren nedir? Pişte pişte su.
İşte.
<laughs>
Fişte fişte suyu.
Oğlum ellerim terledi lan, çok kötü.
Ellerim terledi biliyor musun parkur yapmaktan.
Parmaklarımı hissedemiyorum artık.
Ben hepsi ki.
Medium 6, medium 6, medium 6.
Tamam oğlum bitir artık.
Aynen bitir.
Dur oğlum bitireceğim. Tam bitireceğim diyorum.
Bitir.
Parkuru bitiriyorum.
21 medyuma geçmiş adam.
Oha.
Ne mi 21 ulan? 21 değil. 6 6.
Yo adam geçmiş. Bir adam.
Nereden görüyorsun? Oha 7 çok zor.
Mesajda yazmış.
7 çok zor.
Ben geçerim diye.
7'ye geçtin mi sanki?
7 çok zor dedim. Geçiyorum la. Ay düştüm. Hadi şu an
Oğlum hadi ya medium 3'ü geçemedim daha.
Ya.
ya parkur notları.
Düştüğünü gördüm ha.
Nerede?
Senin değil Bora'nın. Yazıdan gördüm düşmüştü böyle.
Siz kaçtasınız?
2.
Ben medium 3'te o medium 1'de.
Yo, ben 2'deyim.
He.
Evet.
Sen medium 3'te göreceksin. <laughs> Veya 4'te aynı. Sen kaçtasın?
3'te 3'te.
Ha canım.
Kuşun adı ne?
Boncuk.
Boncuk. Cuk cuk.
Hayır, hayır. Allah'ım lütfen. Yes. Medium 8.
Tamam ya bitir videoyu.
Aynen bitir bence de. Çok uzun.
Kaç dakika olmuş?
Oha, medium 8'i görseniz var ya.
Bir.
24.
Tamam bitir artık.
O çok uzat.
Arkadaşlar dur spam'a gelelim hemen. Spam.
Bütün emeklerim boşa gitti. Allah cezanızı versin. Neyse.
O bir daha devam edebiliyorsun ki.
Spam'a ay.
Spamla gelin, devam ederiz aynı yerden.
Neyse arkadaşlar, parkurun birinci bölümü değil de daha parkur başka maplarda çekebiliriz.
Spamla gelin.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonra direkt Hunger Games çekeceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere, iyi günler, iyi oyunlar. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.